Mucizeler Kursu Giriş. Bu kurs mucizeler kursudur. Dersleri seçmeli ders değildir, sınıfı geçmek için alınması zorunludur. Gönüllü olan şey sizin kursu alma zamanınızdır. Özgür iradeniz vardır ancak özgür irade kursun içeriğini sizin oluşturacağınız anlamına gelmez. Sadece size verilen zaman diliminde ne kadarını alacağınızı seçebileceğiniz anlamına gelir. Kurs sevginin anlamını öğretmeyi amaçlamaz çünkü bu öğretebilecek olan her şeyin ötesindedir. Bununla birlikte kurs, sevginin sürekli varoluşunun farkına varabilmenizin önündeki engelleri kaldırır. Sevgi farkındalığı sizin doğal mirasınızdır. Sevginin karşıtı korkudur. Fakat her şeyi kapsayanın karşıtı olamaz. Bu yüzden bu kurs şu şekilde özetlenebilir. Gerçek olan tehdit edilemez, gerçek olmayan var olamaz. Burada Tanrı'nın huzuru yatar.